Merhaba arkadaşlar, on altı Mayıs Salı iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmide Türkiye Süper Ligi'nde Alanyaspor evinde Konyaspor'u konuk ediyor. Alanyaspor oynadığı son beş maça baktığımızda Adana Demirspor dört iki mağlup olmuş, Ümraniyespor'u bir sıfır, Gaziantep'i üç sıfır yenmiş, Galatasaray'ı dört bir, Antalyaspor ise üç bir mağlup olmuştu Alanyaspor. Konyaspor oynadığı son beş maça baktığımızda Kayserispor'la iki iki berabere kalmış, Trabzonspor'u iki bir, Kasımpaşa'yı iki bir yenmiş, Adana Demirspor iki bir mağlup olmuş, Gaziantep ise deplasmanda üç sıfır mağlup etmişti Konyaspor. Alanyaspor'la Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Saat on yedide Türkiye birinci Ligi'nde Pendikspor evinde Bandırmaspor'u konuk ediyor. Pendikspor oynadığı son beş maça baktığımızda Pendikspor son karşılaşmasında Sakaryaspor'u üç iki kaybetmişti. Rizespor'u üç iki yenmiş. Eyüpspor'la bir bir berabere kalmıştı. Yeni Malatyaspor üç sıfır yenmiş. Bodrumspor'la ise iki iki berabere kalmıştı Pendikspor. Bandırmaspor'la oynadığı son beş maça baktığımızda Bandırmaspor Boluspor iki bir yenmiş. Altınordu ile üç üç berabere kalıp Erzurumspor'a dört iki kaybetmişti. Sakaryaspor'u üç iki, Manisa ise bir sıfır mağlup etmişti Bandırmaspor. Pendikspor'la Bandırmaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.